AKP hükümetine sesleniyorum. Yetki ise elinizde vardır. Dua ise millet arkanızdadır. İmkansa devlet her talebe cevap verecek kudrettedir. Türkiye'nin milli birliğini ve bütünlüğünü yıkmaya çalışan ihanet odaklarına hadlerini bildirin. Türk milletinin terörden, tahakkümünden çekip çıkarın. Ülkemiz topyekün yeni bir kurtuluş hareketi başlatarak bunu başarabilecektir. Milliyetçi Hareket'in inançlı kadroları Türkiye için her fedakarlığı yapmaya hazırdır. Kuvayi Milliye ruhuyla yeni bir milli şahlanışı harekete geçirmek artık Türkiye için ölüm kalım meselesi haline gelmiştir. Herkes bilmelidir ki Türk ve Türkiye düşmanları yaptıklarının hesabını mahşeri vicdana mutlaka vereceklerdir. Bu hesap ahirete kalmayacaktır. Türk milliyetçileri bu milli hesaplaşmanın tarafı ve takipçisi olacaktır. Kimse yaptığım yanıma kar kalır, Türk milleti akıl ve idrakten yoksundur, zamanla unutulur dememelidir. Böyle bir yanılgı içine düşmemelidir. Şunu herkes bilsin ki güçlü ve onurlu bir Türkiye, rehberimiz hak, kuvvet kaynağımız halktır diyen ve Türk milletine hizmeti en büyük şeref sayan Milliyetçi Hareket'in omuzlarında gün gelecek yükselecektir. Milli geleceğin yegane teminatı olan Milliyetçi Hareket'i içeriden karıştırmak isteyen fesat odakları ve ihtirasların sonu ise hüsran olacaktır. Bizler ömrünü davasına adamış ve Yüce Allah'a şükürler olsun ki her oyun ve hain senaryoya rağmen dimdik ayakta durabilmiş vatan ve millet aşıklarıyız. Davamız büyük, ülkümüz büyük, inancımız ve imanımız büyüktür. Zafer inananların ve inançları uğruna her güçlüğe seve seve katlananların olacaktır. Milli varlığımızı ve tarihi haklarımızı cesurca müdafaa etmezsek, korkakça ağlayacağımız günlerin yakın olduğu da hiç akıllardan çıkarılmamalı.